Söylüyorum.
SESOB Başkanı Hasan Alişan falan diyorlar.
Yok o, o Hasan Alişan her dönemde Hasan Alişan adı gündeme geliyor da o genelde konuşulur.
Bana öyle bilgiler geliyor. Ay son yaptığı açıklamalara bakıyorum da son yaptığı açıklamalar var. Sayın Alişan'ın Alişan'ın dur dur bir dakika.
Bu arada ben hafta içi Hasan Alişan'ı aradım.
Alişan'ın son
Yok hemen söyleyeyim, senden önce geçtiğimiz hafta Hasan Alişan'ı aramıştım. Çünkü iki haftadır konuk alıyoruz. Çünkü bir iki üç hafta önce Hasan Alişan muhalefetten aday olur mu diye sordum. Kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Dedim programda söyleyeceğim. Hiçbir partinin adaylığım söz konusu değil.
Peki bir e,
Olmadı Hasan Alişan'ı alalım bir araya.
Daha önce açıklama yaptığım için yeniden
esnaf
yok şimdi
yapmıyorum dedi.
bir esnaf liderinin, esnafların başındaki e, bir kişinin bir kişinin e, ya bu, bu şekilde böyle hani muhalefet ağzıyla sürekli açıklamalar yapmasını nasıl yorumluyorsunuz?
S T K başı.
bu bana sor ya, ben çok yazdım onu. Ben baştan başlayayım.
Hepinize sordum.
Şimdi Hasan Alişan şimdi Hasan Alişan geçen çıktı Ekrem Yüce'ye bir şeyler dedi.
Yani yeri, yeri gelmişken sorayım dedim.
Daha önceler var. Çok arkaları uzatmamak adına şey yapmıyorum. Ben köşemde yazdım. Şimdi Hasan Alişan en son çıktı. Bu sistemin başındakiler vicdansız. Bu sistemin başında kim var? Cumhurbaşkanı ne diyor? Hep diyor ki ben bu sistemin başıyım diyor kardeşim. Bu benim kurgum diyor. Cumhurbaşkanına vicdansız diyor. Dolaylı yollardan. Direkt demiyor ama yani şimdi e, T V iki yüz altmış Genel Müdürü Hakan Turan, yani ismini söyleme gerek yok. Şimdi o tabloya buradan baktığımız zaman Hasan Alişan bunu hep yapıyor. Bak pahalılık var diyebilirsin, oy vermeyebilirsin, e, sıkıntı var diyebilirsin, çok şey diyebilirsin. Şimdi vicdansız demek bir Cumhurbaşkanına. Ya kardeşim bu kadar da basit değil. Ben inanıyorum ki Sayın Cumhurbaşkanı hepimizden çok ülkenin refahını, ekonomisini, insanların gelir seviyesinin yüksek olmasını ister. Niye? İnsanlar ona oy veriyor ve Cumhurbaşkanı oluyor. Sadece Recep Tayyip Erdoğan değil ama. Bunu rahmetli Erbakan da ister, rahmetli Demirel de ister, Erdal İnönü de ister rahmetli. Herkes bunu ister kardeşim. Yani. Bülent Ecevit de ister. Yani seçtiğimiz liderler yönetememek başka, bak yönetememek veya istediğin kurguyu sahaya uygulayamamak başka, ama vicdansız demek bambaşka. Şimdi Hasan Alişan çıkıyor Cumhurbaşkanı vicdansız diyor. Ben birkaç gündür yazıyorum. Ben de e, çok bununla ilgili bana tepki de geliyor. Ya kardeşim sen ne kadar rahat diyorsun ya. Yani vicdansızlık. Ne kadar rahat diyorsun. Ee, AK Parti İl Başkanı Yunus Sever çok da doğru yerine bir hamle yaptı. Tebrik ediyorum kendisini. Yunus Sever. Onu da yazacağım, daha yazamadım. Ya kardeşim Cumhurbaşkanı vicdansız diyorsun. Ya Cumhurbaşkanı'na baktığımız zaman Amerika'dan Çin'e, Rusya'dan Gazze'ye, Balkanlardan Orta Doğu'ya, her yerdeki mazlumlara el uzatmaya çalışan, hatta bundan dolayı da sürekli muhalefetin hedefinde olan bir Cumhurbaşkanı'ndan bahsediyoruz. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'na vicdansız göndermesi yapmak yani en basit tabirle ayıp ve iştigal ya, böyle bir şey olur mu? Ben yazdım ya, sen Hasan Alişan bu kentte ne yaptın ya? Yıllarını verdin Hasan Alişan. Adil olmak gerekir diyor. Adil olalım o zaman. Hadi oturalım bakalım. Sen SESOB başkanısın. doksan yılından beri bu işin içindesin. doksan yılından beri SESOB okulu yok.
SESOB'un bir hizmet binası yok. Olan binayı sattın, kiraya çıktın. Ondan sonra çıktın bizim burada canlı yayında kazandığın seçim sonrasında müjde veriyorum dedin. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin hizmet binasını oraya e, ticaret merkezi hizmet binası aldım dedin. Sonra baktık ki o da balon. Sonra oturdun kira, e, kiradaki yer satıldı. Hangisini anlatayım ben? Hangisini anlatayım yani? Hasan Alişan'la ilgili hangisini anlatayım? Dolayısıyla Hasan Alişan seçim zamanı böyle bu işlere giriyor. Sonra şöyle diyor. Sizin e, Fatih Bursa'da demiş muhabir arkadaşın da adını söyleyeyim ki onlar olsun. Fatih Bursa şöyle diyor. Ya ben diyor siyasette işim yok. Ya senin yaptığın direkt siyaset zaten. Sen resmen AK Parti'ye, sen resmen AK Parti'ye ateş ediyorsun. Net yani. E, bundan iki sene önce Kılıçdaroğlu buraya geldiği zaman altılı masa falan rüzgar esiyordu ya. Kılıçdaroğlu geliyor. Nerede kaldın Sayın Genel Başkanım? Gözümüz yollarda kaldı diyor. Devamlı muhalefete göz kırpan bir Hasan Alişan var. Yaptığı icraatlarla da bunu var. Ama finalde diyor ki ben siyasette yokum. Yani bunu yiyen yer, yemeyen yemez. Son bir şey daha söyleyeceğim. Halk elli dörtte isim vereyim. Halk elli dörtte köşemde bunu da yazacağım. Geçen Bakkal Odası Başkanı Ahmet Aktar'dan bir toplantı düzenledi. E, tam da e, AK Parti İl Başkanı e, Yunus Tever yaptığı açıklamadan sonra, Yunus Tever'in yaptığı açıklama çok doğru, tebrik ediyorum bir daha kendisini. Diyor ki gün birlik olma zamanı. Pardon Ahmet Aktar'dan sen Hasan Alişan'la ilgili bu kentte neler yaptın, aranızın küs olduğu her şeyi biliyorsun. Sen nasıl oldu da böyle gün birlik günü? Hani nedir yani? Oradaki plan, proje nedir yani? Ben onu çok merak ediyorum. Yani İl Başkanı açıklama yapıyor. İki gün sonra e, Ahmet Aktardoğan Bakkal Odası Başkanı oda başkanlarını Hasan'ı çağırıyor. Gün birlik günü diyor. Hayır, AK Parti savaş mı açtınız? Ben onu merak ediyorum. Yazacağım zaten de. Neyin yani e, gün birlik günü? Savaşa mı girdik?
Ya sen bunu bir es, esnaf, esnaf odası esnaf odası temsilcisi olarak değil de e, siyasete bir şey mi, müdahale gibi mi algıladın?
Savaşa mı girdik yani? Ne, neyin birlik günü? E kardeşim adam diyor ki, adam net diyor. Hasan Alişan bir kere AK Parti'ye vuruyor. Tamam mı?
Tamam ya.
Net yani.
Es, esnaf esnaf odası başkanı olarak e, hükümet hükümet hükümeti eleştirirsin.
Eleştirebilirsin. Yok, onda sıkıntı yok.
Yani bu bu eleştiri sence hani benim söylediğim gibi muhalefet ağzı mı?
Bak. Bak. Eleştirebilirsin, oy vermeyebilirsin, esnafın durumu zor diyebilirsin, yanıyoruz diyebilirsin. Bak bunlarda sıkıntı yok. Piyasalarda sıkıntı var falan. Hep bunların hepsini değilsin. Ama Cumhurbaşkanı'na vicdansız demek bunu hak etmiyor Sayın Cumhurbaşkanı. Bak ben bunu savunuyorum. Bir, iki, İl Başkanı'nın açıklamasından sonra Bakkal Odası Başkanı toplantı yapıyor. Diyor ki gün birlik beraberlik günü. Ya neyin birlik beraberlik günü abi? Yani AK Parti İl Başkanı tweet atıyor. Bunlar da çıkıyorlar gün birlik, birlik beraberlik günü diyorlar. Hayır olsun ya Ahmet Aktar'dan. AK Parti savaş mı açtı? Ben merak ediyorum. Neyin birlik beraberlik günü? Savaşa girdiysek söyleyin biz de bilelim. Benim bildiğim bir savaş yapmıyor Türkiye.
Bir tane de şunu da söyleyeyim arkadaşlara bey. Bir de İYİ Parti İl Başkanı var. Ahmet Uçak. Çıkıyor oradan, ben de diyor seni kınıyorum diyor Yunus Tever. Sen Yunus Tever neye kınıyorsun ya? Hayır olsun ya. Sen Yunus Tever neye kınıyorsun? O zaman ben şöyle diyeyim. Ümit Dikbayır'ı partiden gönderdiler. Bunu gönderen Genel Başkan Meral Akşener de vicdansız. He, vicdansız değil mi ben şimdi Meral Akşener'e burada? Ne yapacaksın sen? Şimdi nerede topa girip nerede girmemeyi bilmek lazım. Ahmet Uçak yeni bir e, il başkanı. Heyecanlı herhalde. Heyecanla veriyorum ben onun. Bugün kendisine gördüm bir cenaze töreninde. Kendisini orada uyardım. Dedim bak böyle hani böyle her topa girme. Bence. Girebilirsin. Bana soracak hali yok. Ama onu da eleştireceğim. Yazacağım bunları da. Öyle bir şey yok yani. Yani muhalefet yapmak için bu işlere girmeyin. Bir de çıkıp da insanların akıllarını oynamayın. Ben diyor Hasan Alişan siyasete girmeyeceğim. Abi senin yaptığın siyasetin daniskası. Girsen ne olur, girmesen ne olur. Yo, C H P'li de İYİ Partili de olabilirsin. Sıkıntı yok ama kartlar açık öyle. Ecevit Keleş hani istifa etti, üç ay sakladı ya, onu bırakmam ben tabii öyle. Beni burada üç ay Ecevit Keleş'in hakkını savundum ben. Bizi e, Sazan Sarmanı yaptılar burada. Sazan sarma, Sarmalı var ya, onun gibi yaptılar burada. Bir de baktık üç ay sonra istifa etmiş. Abi niye saklıyor kamuoyundan kardeşim? Böyle bir şey olur mu ya?
Evet. Az kaldı vaktimiz.
Şimdi ben müsaade edersen, şimdi Hüseyin'in ben burada konuşmalarını
Estağfurullah.
Katılmıyorsun biliyorum.
şaşkınlıkla dinledim. Net söyleyeyim. Yani katılmak, katılmak bir gazeteci olarak Hüseyin'in ifadesi, sözleri, sanki burada AK Parti il bir şey anlatıyorum ama ben
Cumhurbaşkanı vicdansız mı? Onu sorarım ben adama. Bak kardeşim, konuşurken dikkat edin. Ben ne diyorum? Eleştirebilirsin, sıkıntı yok. Ama bu kadar mücadele eden bir cumhurbaşkanlığı da kusura bakma ben AK Parti değilim ha.
Tamam da.
Net.
Ama Zafer Tokuş'un sesi öyle demiyordu ama.
Tamam, Zafer Tokuş konuşsun sonra.
Sanki öyle dedi gibi kestin de iyi olmadı.
Ay, tamam. Ama topun topun gideceği yer bak.
desin.
Tamam kardeşim.
Abi öngörme. Niyet okuma.
Buralarda oynuyoruz ama ama adam bak niyet okumuyor.
Niyet okuma, boş ver konuşsun.
Bak elimde elimde T V iki yüz altmış dördün bant kaydı var.
Ya seni sen bir dakika bir dakika. Sen konuşurken sen konuşurken seni kimse kesmiyor değil mi?
Tamam. Elimde T V eyvallah.
Herkes sana saygı gösteriyor. Bak beni dinle ama.
T V iki yüz altmış dört bant kaydı var.
E tamam da ama sen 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 niye kesiyorsun ki?
Adam resmen atıyor. Beni sabah gazeteden de aradılar. Şikayet etmişler. Onlar da onlara gitmiş bu olay.
Hüseyin Cumalı. Yani birisi, birisi
Doğrudur abi.
Şimdi
konuşurken kesme lütfen.
Kesmedim ya.
E konuşsun Zafer Tokuş, sonra sen cevabını ver gene.
Buyur Zafer.
Sana gene söz verelim.
şimdi Hüseyin Cumalı burada konuşurken e, sözlerinden bir Hasan Alişan'ı eleştirdi.
Seni kimse kesmiyor.
Ben burada Hasan Alişan'ın avukatlığını yapmıyorum. Hasan Alişan neticede Sakarya'da altmış bir mi? altmış üç mü?
altmış bir oda.
altmış bir odanın temsilcisi seçilmiş bir isimdir.
altmış bir oda.
Konuşuyorsa, yapıyorsa o kendini ve üyelerini bağlar. Bağlar. Dinleyin. Bir de Hasan Alişan'ın, biz ben Hasan Alişan'ı yıllardır da tanıyorum. Bazen şekeri var galiba onun kendisinin ya. Böyle bazen tutarsızlık yapıyor, açıklama yapıyor, sonra geri adım atıyor. Yani onu ben onu ben açık söyleyeyim. Bazen yanlış anlamasın Hasan Alişan da onun ben burada sözlerini ben fazla dikkate de almam, alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Açık da söyleyeyim. Çünkü bakın bir şey düşüncemi söylüyorum.
Ya böyle bir şey olabilir mi Hakan ya? Adam ateş ediyor resmen.
Bir şey anlatıyorum.
O biraz şey oldu.
Şekeri var. Benim de şekerim var. Ya ya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce'ye hat çekti kürsüde. Bir gün sonra koşa koşa Ekrem Yüce yanına gitti.
Hüseyin sen böyle Hüseyin, Hüseyin.
Ben öyle demedim. Ya beş kamera kaydı var ayrı açılardan. Beş kameranın kaydı var. Sonra diyor ki ben öyle demedim. Abi şekerim varsa bırak tedavini ol ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şekerim var. Oh ne güzel salla. Cumhurbaşkanı'nda vicdan var mı? Ne oldu? Şekerim var benim. Böyle bir şey olur mu ya?
Son, son iki dakikamız arkadaşlar.
Ben de bir şeyler söylemek istiyorum Zafer abi.
Ben ya ben bir şey ben bir şey söylemedim ki.
Bir dakika Zafer Tokuş bitirsin mi?
Ben yani ben e, Hüseyin Cumalı burada e, bir konuşmasından ben bir şey anlatamıyorum ki, yarım kalıyor. Hemen dalıyor. Dalma önce arkadaş. Yani biz hayır şekerim ama yani arkadaş bakın ben ne kadar sakin şekilde kendimi ifade etmeye çalışıyorum.
Şekerimi çıkartıyor. Şekerim var. Kendimde değilim.
Zafer abinin de şekeri var.
Yok ameliyat oldu.
Ben yok ben gayet seni dinliyorum ben. Ben
Ya Hasan Ali'nin şekeri var da her şeyi söylüyor da. Ben senin konuşmana müdahale edince benim şekerim var, benim de var. E, o normal oluyor, benim için anormal mi oluyor?
Hüseyin ben bak sen nasıl neden kaybediyorsun biliyor musun? Neden yanlış yan neden kaybediyorsun?
Ben kaybettiğim yok abi. Kazanmak istemiyorum ki ben.
Neden kaybediyor biliyor musun? İnsanları burada biz üç dört kişiyiz. Biz hepimize bir konuşalım. Bir şey fikrimizi söyleyelim. Ona yorum yap. Sen beni zıt pıt keserek ama böyle sen İYİ Parti mesela İYİ Parti Ahmet Uçak, onu ben tanımam etmem.
Şekerimi çıkartıyorsun. Hasan Ali Çan şekere saygı duyuyor ya. Belki de duy.
Bir kere burada geldi görüştük. Adam görüşünü söylüyor. Bak fikir söylüyor. Adam
Öyle değil. İl başkanlığı kınıyor.
bak ya kınar abi bu adamlar.
Niye kınıyor il başkanlığı? İfade özgürlüğü. Ya abicim Cumhurbaşkanı'na vicdansız diyor.
Kınar, kınar abi. Ya beni burada İYİ Parti'nin şeyini yaptırıyor.
Bir...
Ya Hasan Alişan'ı ya bakın şunu anlatıyorum.
Ya arkadaşım, bak arkadaşım.
Adam
Ben çok kısa bir şey söyleyebilirim bu konuda. Galiba konumuz
Bak bak şimdi Yunus Tever,
ben söyle, ben sustum.
gelmiş.
bir dakika sen sus. Yunus Tever, <laughs> Yunus Tever diyor ki ya arkadaş diyor bak yani böyle diyor Cumhurbaşkanı vicdansız diyorsun. Kınıyorum seni diyor. Pat İYİ Parti İl Başkanı ben de seni kınıyorum. O zaman senin genel
Sayın Başkan gelmiş.
Bir dakika.
başkanına da ben diyeyim vicdansız. Gelse neden vicdansız hemen söyleyeyim. Benim Dik Bayır'ı nasıl attınız partiden?
Ya ifade özgürlüğü, ifade özgürlüğü var.
Sen kardeşim yasalara göre, yasalara göre tamam sıkıntı yok.
Herkes herkes
Vicdanlarda neredesin?
Abi ben
O
herkes herkes
bir dakika
zaman ben de öyle diyeyim.
her, herkes kendi fikrini söyleyebilir
Hüseyin abi bir dakika bir şey
Ben de
Hüseyin Cumalı.
söz alabilir miyim?
fikrimi söylüyorum zaten.
E
Mümkün mü?
Sen gene
tamam söylüyorsun da başkalarının fikirlerine saygı duy.
Saygı duyuyorum.
Bir dakika söz almam mümkünse.
Evet Sefa.
Beni kadar saygılı adam bulamazsın.
Abi şöyle.
Evet biliyorum. Evet Sefa buyur buyur.
Sözünü kesebilirim ama saygılıyımdır.
Abi keseceğini bildiğim için girmiyorum.
Fikirlere saygılıyım.
Bak hala aynı.
Hüseyin Cumalı.
Tamam Sefa sen de oyun bozanlık yapma.
Süremizi aşıyoruz.
Oyun bozanlık yapmıyorum. Kurallı uyuyorum çünkü ses üst
Arkadaşlar süremizi aşıyoruz.
Şekerin çıktı.
üste binince sıkıntı oluyor. Abi şöyle dediğin sözlerin tamamına katılıyorum.
Kesiyorum programı.
Bravo.
Tamam yani Cumhurbaşkanı'na vicdansız denmez. Fakat Ya şimdi burada biraz da yargısız infaz yapmayalım. Hasan Alişan'ın burada yıllardan beri her söylediğini eleştiren biriyim. Ama Hasan Alişan'ın sözlerini doğrudan Cumhur... Lütfen bölme. Doğrudan Cumhurbaşkanı'na mal etmemiz biraz zorlama gibi oluyor. Çünkü bakın cümleler şu. Üstüne basa basa okuyorum. Adil olmadığını söylemek istiyorum. Sadece esnafta vicdansızlık yok. Vicdansızlık bu sistemi yürütenlerde. Abi buradan zincir...
Kim yürütüyor bu sistemi?
Bekle. Zincir marketimi kastetti. Yasaların vergisini mi?
Hayır, o top öyle gelmiyor.
Bitireyim lütfen.
Öyle ya bitirmene gerek yok ki. O öyle gelmiyor ki.
Oo, Hüseyin abi beni burada kesersen ithamda bu.
Marketlere ama marketleri demiyor ama bak sistemi ülke yönetenleri diyor.
Allah rızası için bitireyim. Savunmayacağım. Lütfen bitireyim. Lütfen. Bak lütfen yarıda kesiyorsun.
Tamam bitir bitir bitir.
Abi şöyle burada doğrudan Sayın Cumhurbaşkanı'nın başında olduğu gibi ithamda bulunarak bir siyaset yapsa Hüseyin Cumalı'ya yerden göğe kadar katılırım. Ama burada biraz zorlama olduğunu düşünüyorum. Fakat yine de Hasan Alişan'ın hakikaten düşünmeden konuştuğu konuların nereye gideceğini de düşünmesi gerekiyor. Hüseyin Cumalı burada o cümleyi alıp oraya götürebilir mi? Evet, götürülmeye müsaittir. Bak, götürülmeye müsaittir. Ben Hasan Alişan'ın burada Cumhurbaşkanı'nı kastettiğine inanmak istemem. Ama Hüseyin Cumalı'nın iddiaları da bir cevap sorudur. Hüseyin abi bak sana hak veriyorum. Lütfen böyle şey yapma.
İşte sana geleceğim şimdi dur.
Hayır.
Gelme gelme abi, bitiriyoruz.
Ya abim
Bir, bu lafını demem lazım.
Bitiriyoruz.
Hüseyin abi diyor ki yani olaya adil bakma Hasan Alişan'a saldır benimle beraber diyor.
Bunu demem lazım.
Ben bunu yapmayacağım diyorum. Çünkü Hüseyin Cumalı'nın iddiaları bir önemlidir.
Yapma.
Hasan Alişan'ın bu iddialara karşı çıkıp ben Cumhurbaşkanımızı kastetmiyorum demesi gerekir. Demediği sürece Hüseyin Cumalı haklı çıkacaktır.
Şu cümleyi söyleyeyim arkadaş bitir.
Söyle abi.
Tamam kardeşim ben yanılıyorum, zorluyorum. Adam diyor sistemi yönetenler vicdansız. Kimi dediği belli değil ya. Tamam ben yanılıyorum.
Yürüten demiş ya abi.
Tamam ben yanılıyorum. Ben yanılıyorum ya.
Yürüten demiş ya orada.
Ben yanılıyorum ya. Kabul ettim.
Tamam Hüseyin Cumalı hadi.
Peki AK Parti İl Başkanı açıklama yapıyor. Diyor ki kardeşim ben yanılıyorum ya. Koskoca AK Parti İl Başkanı bu adam. Diyor ki benim diyor genel başkanım ve cumhurbaşkanıma diyor böyle diyemezsin diyor. Hasan Alişan da çıkıp da ya zaten bu salak bir gazeteci var. Tamam mı? Hıyarın önünde gideni. Bu kendi kendine konuşuyor. Ben Cumhurbaşkanı kastetmedim demiyor. Bir açıklama yok.
Tam olarak tam olarak
Son bir son.
Bir açıklama yok.
problem bu zaten. Hüseyin abi tam
Demiyor ki ben Cumhurbaşkanı kastetmedim.
Yeter ya, bitir
Bana demesin.
Abi bir cümle, bir cümle dedin, otuz tane
ya, bitir ya.
Cumhur, Cumhurbaşkanı bak iyi, ya, bir dakika.
cümle kullandın, hadi tamam.
AK Parti İl Başkanı muhatap alsın. Beni muhatap almasın.
Tamam, tamam.
Demiyor ki ya Sayın Tever ben Cumhurbaşkanı öyle der miyim? Demiyor ama.
Tamam.
Tamam. Evet.
Hakan Turan tam olarak kastım bu. Bu iddialar onu dememiş olsa bile Hüseyin Cumalı'nın yazdıkları ve AK Parti il başkanları bir şüphe doğurmuştur. Bu şüpheyi gidermediği sürece Hüseyin Cumalı haklıdır demeye devam edeceğim.
Bitti. Başka sözüm yok.
Zafer Tokuş, sen bir şey söyleyeceksin.
Ben bir şey söylemiyorum.
Bravo.
Söylemiyorsun.
Söylemiyorum.
Tamam. Evet. E, biz kısa bir araya gidelim. E, aradan sonra Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce bizlerle birlikte olacak. E, şimdi kısa bir ara. Evet, tekrar merhaba. Gazete